İsrail güçlerinin Gazze şeridine yönelik saldırıları devam ederken kullanılamaz hale gelen evlere ilişkin açıklama yapan Gazze'deki İskan ve Bayındırlık Bakanlığı temsilcisi Naci Sarhan, İsrail'in Gazze şeridine saldırılarında 1800 konutun tamamen zarar gördüğünü söyledi. Sarhan düzenlediği basın toplantısında bakanlığın Gazze'nin yeniden inşası amacıyla Katar Ulusal Komitesi ile işbirliği yaparak evi tamamen yıkılan ailelere 2000 dolar, evleri hafif zarar gören ailelere ise 1000 dolar yardımında bulunulduğunu söyledi.
دار المغير، دار المغير، دوار الدخني تم.
Yıkılan her evi eskisinden daha iyi yeniden inşa edeceğiz ifadesini kullanan Sarhan, bakanlığın zarar gören ve tamamen yıkılan konutların değerlendirilmesi için incelemelerini sürdüğünü açıkladı.